Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sünger gibi kıvamı olan, görüntüsüyle de çok güzel bir üçgen kek tarifi hazırlayacağım. Umarım beğenirsiniz tarifimi de. Çok güzel lezzeti olan bir kek. Öncelikle uygun kabımıza 3 adet yumurtamızı alıyoruz. Her zaman olduğu gibi 1 su bardağı toz şekerimizi de üzerine ekleyip mikserimizle veya el çırpıcınızla bir güzel köpürtene kadar karıştırıyoruz. Yumurtamızı da şekerimizi de bir güzel köpürttük. Böyle krema haline gelene kadar, köpük köpük olana kadar bir güzel köpürtelim. Şekerimizle yumurtamızı ne kadar iyi köpürtürsek kekimizden iyi sonuç alacağız demektir. Hemen üzerine bir parmak eksik olacak şekilde bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağımızı ekleyelim. Bir su bardağı sütümüzü ekleyelim. Ve burada da ılık olacak şekilde yarım su bardağı suyumuzu da ekleyelim. Ve tekrardan mikserimizle karıştıralım. Sıvı malzemelerimizi de karıştırdık. Bir su bardağı unumuzu ekleyelim ve hemen ardından bir paket kabartma tozumuzu ekliyoruz. Hemen unumuzun ardından bir pakette vanilyamızı ekliyoruz. Çok dolu olmayacak şekilde yarım tatlı kaşığı karbonat ekliyoruz ve tekrardan karıştıralım. Un miktarına bakalım. Unumuzu ekledikten sonra fazla mikserimizle karıştırmadık. Şimdi şöyle size kıvamını göstereyim. Toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Kıvamı da gayet gördüğünüz gibi şu şekilde olması gerekiyor. Siz yine de kıvamını ayarlayın. Yumurtaların büyüklüğü farklılık gösterebilir. Bu şekilde olursa kıvamı iyi olur. Uygun tepsimizi alalım. Ben bugün böyle bir tepsi kullanmak istedim. Aynı ölçülerde kare borcamda da aynısı ölçülerle tam denk geliyor. Kare borcamda verdiğim ölçülerle ben de böyle bir tepsi kullandım bugün. Şimdi tepsimizi altını tereyağı veya margarinle alt tabanını iyice yağladık ve yaptığımız kek harcımızı dökelim. Kek harcımızı fırın tepsimize döktük. 180 derecede önceden ısıttığımız, bir 4-5 dakika önce açtığımız fırınımıza kekimiz gitmeye hazır. Kekimiz fırınımızdan çıktı. 180 derecede yaklaşık 25 dakikaya yakın kekimiz pişti. Gördüğünüz gibi çok da güzel kabarmış. Hemen kürdan testimizi de yaptık kekimize. Kürdanımızı batırıyoruz. Yaptığımız iç harcından, kekimizin harcından Kürdanımıza hiçbir şekilde bulaşma olmuyorsa kekimiz pişmiş demektir. Kekimizin de ilk sıcaklığı çıktı. Gayet soğumaya başladı. Kekimizin sosu için bir kabımıza 2 yemek kaşığı toz şekerimizi ilave ediyoruz. Ve hemen ılık olacak şekilde, çünkü şekerimizin erimesi için sütümüzü ılık kullanalım. 1 su bardağı sütümüzü ve 1 yemek kaşığı kakaomuzu da ekleyelim. Daha yoğun isterseniz kakaosunu 1,5 yemek kaşığı da yapabilirsiniz ama 1 yemek kaşığı gayet yeterli. Kekimiz de tıpkı sünger gibi kıvamıyla çok da güzel pişti ve inanılmaz derecede hızlı ve pratik bir yapımlı kek tarifi oluyor bu şekilde. Görüntüsüyle de son derece güzel bir kekimiz olacak. Kekimizin diğer adı da lokum kek de diye geçiyor veya üçgen kek, lokum kek de diyebiliriz. Kakaomuzu iyice karıştıralım. Kekimizin de soğum. Kekimizi keselim. Kekimizi ister küçük kareler ister büyük kare olacak şekilde kesebilirsiniz. Şu şekilde. Önce kareler olacak şekilde kekimizi keselim. Şöyle yakından göstereyim. Önce kekimizi karelere kesiyoruz ve bu kestiğimiz kareleri şöyle köşeden başlayarak kekimizi üçgen olacak şekilde tam üçgen olarak keselim. Tekrardan şöyle bir tane daha göstereyim size. Kekimizi bu karelerini tam üçgen olarak keselim. Çok da bereketli bir kekimiz. Böyle küçük görükse de tepsimiz kaç dilim kekimiz çıkacak. Böyle küçük dilimli üçgen dilimlere keselim. Üçgen dilimlere ayırdığımız kekimizi şöyle yakından da göstereyim. Güzel kabardığını, tıpkı sünger gibi çok güzel bir kekimiz oldu. Burada da yarım su bardağı Hindistan cevizimiz var. Üzerine bulayacağız ve burada yapmış olduğumuz kakaolu sosumuz var. Kesmiş olduğumuz kekimizi sadece kestiğimiz kenar kısımlarını şöyle yakından göstereyim. Sadece Kenar kısımlarını üçgenin olacak şartıyla sosumuza batırıyoruz. Ve hemen ardından yine kenar kısımlarını Hindistan cevizimize bolca batıralım. Ve üçgen veya lokum keklerimiz bu şekilde hazır. Tekrardan şöyle göstereyim. Yine aynı. Sadece kenar kısımlarına ve bir de bunun lezzetine Hindistan cevizi eklendiği zaman, eğer Hindistan cevizini de seviyorsanız muhakkak bu keki denemelisiniz diyorum. Toplamda böyle küçük tepsimde görünse de toplamda 32 adet kek dilimi elde etmiş olduk. Kek dilimlerimizi sosumuza ve Hindistan cevizimize batırıp hepsini yapalım. Kekimiz servise hazır. Şöyle de yandan göstereyim size. Umarım beğenmişsinizdir kekimi. Şöyle tabağımızı koyalım. Yakından da kekimizin yumuşak dokusunu size göstereyim. Muhakkak deneyin derim keki. Harika bir tarif. Beni buraya kadar seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum kısmına yorumlarınızı yazarsanız çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.